Boluspor, Spor Toto birinci Lig'in yedinci haftasında kendi sahasında Tuzlaspor'u konuk etti. Kırmızı Beyazlılar maçın ilk yarısını sıfır sıfır berabere kapattığı mücadelede Tuzlaspor ile sıfır sıfır berabere kaldı. Pozisyon anlamında kısır geçen karşılaşmada her iki takım da bir puana razı oldu. Kırmızı Beyazlılar aldığı beraberlikle puanını on bire çıkardı. Karşılaşmaya Boluspor başladı. Kırmızı Beyazlılar maçın ikinci dakikasında gole yaklaşan taraf oldu. Melih'in ara pasında topla buluşan Balde'nin şutunu kaleci güçlükle kornere çeldi. Mücadelenin ilk on beş dakikası golsüz eşitlikle geçildi. Boluspor'da maçın yirmi dördüncü dakikasında Gökhan Alsan sarı kart gördü. İlk yarının sonuna iki dakika süre ilave edildi. Mücadelenin ilk yarısında her iki takım da rakip kalede istediği pozisyonları bulmayınca ilk yarı sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısına Tuzlaspor başladı. Boluspor ikinci yarıya iki oyuncu değişikliğiyle başladı. İkinci yarıya devam edemeyen Gökhan Alsan ve Gökhan Karadeniz oyundan çıktı. Kayamba ve Eray oyuna girdi. Boluspor altmış birinci dakikada Balde'nin ceza yayı üzerinde düşürülmesi sonucu serbest vuruş kazandı. Topun başına geçen Landel'in şutu üstten out'a çıktı. Boluspor bu dakikada mutlak pozisyondan faydalanamadı. Boluspor'da maçın altmış beşinci dakikasında Bülent sarı kart gördü. Boluspor maçın yetmiş dördüncü dakikasında bir oyuncu daha değiştirdi. Melih oyundan çıktı. Brego oyuna girdi. Boluspor'da maçın seksen altıncı dakikasında bir oyuncu değişikliği daha yapıldı. Furkan oyuna girdi. Tugay oyundan çıktı. Tuzlaspor'da maçın seksen dokuzuncu dakikasında Mehmet Coşkun gördüğü ikinci sarı kartın ardından kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Karşılaşmanın sonuna dört dakika süre ilave edildi. Maçta kalan dakikalarda gol sesi çıkmayınca Boluspor kendi sahasında Tuzlaspor ile sıfır sıfır berabere kaldı. Kırmızı Beyazlar aldığı beraberlikle puanını on bire çıkardı.